İbareti teyidini sağlamak için sistem tamamen acil durumlarda kullanılmak üzere ve mesleki alanda destek.
İnsanlığa ihanettir. Ekmeğimiz başımız, kadınlar baş tacımız temalarıyla acil ulaşım numaralarının bulunduğu Fırıncılar Odası işbirliğiyle hazırladığımız, her eve girdiğini düşündüğümüz ekmekler için kesim kağıdı çalışmamız. İl Emniyet Müdürlüğü İl Jandarma Komutanlığı 3 Genel Valimiz Sayın Tuncay Sonel tarafından onaylatılmış, onaylanmış ve
Toplantının başında ifade ettim. İçişleri Bakanlığımızın talimatlarıyla 81 ilde saat 10'da eş vakitle yapılıyor bu toplantılarımız. Kadınımıza şiddet, insanlığa ihanettir şey de güzel olmuş. Bizim Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, Adalet Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız ve Diyanet İşleri Başkanlığımızla protokol de yapılmıştı, değil mi?
Evet. Protokolümüz var Sayın Valim.
Kurumlar arasında işbirliği yapılmasıyla ilgili. Tabii bu konu toplumun her kesimini ilgilendiriyor. Yani bunu toplantıdayız diye söylemiyoruz. Hakikaten kadınlar bizim için çok değerli varlıklar. Onlar bizim için çok çok önemli. Kadınlarımız güçlü olduğu takdirde toplumumuz da güçlü olur. Onlar her şeyden önce bir anne, çalışma hayatının her kesiminde çok değerli kadınlarımız var. Kendi dalında kendini ispatlamış, iş dünyasından, akademik çevrede, tıp dünyasında kadınlarımızın yeri hakikaten çok çok önemli. Anneye nasıl el kalkar onu anlamış değilim. Ama Ordu genelinde biz bu işe hep beraber daha da dikkat çekeceğiz arkadaşlarımızla. Toplantıdan sonra günün akışına uygun beraber geçeriz standa. Bunun dışında emeği geçen hem ilgili kurumlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, emniyetimize, jandarmamıza, Aile Çalışma Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personelimize, STK'larımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şiddetin önlenmesiyle ilgili değil mi? Bugün bir farkındalık var ülke genelinde. Biz de online dersle öğretmenlerimiz bu konuya vakit ayırsın ve çocuklarımızı anlatsın. Tamam. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ellerinize sağlık arkadaşlar. Ellerinize sağlık.
KADES 2018 yılında kadına şiddetle alakalı indirilen, telefona indirilen bir program.
Gelemiyorum.
Bu program sayesinde kadınlarımız sıkıntı yaşadığında bir tuşla polislere ve jandarmaya ulaşabiliyorlar.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Bu da bizim tanıtım broşürümüz Sayın Valim. KADES uygulaması ile ilgili emniyetle işbirliği içerisinde bir Sağ olun Sayın Valim.
Evet. Elinize sağlık arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun hepinizin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Haberiniz var değil mi?
Evet, haberimiz var, sağ olun.
Haberinizi ben size vereyim bunları yine de.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Saygılar efendim.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yorma. 25 Kasım kadınlarımıza şiddetin önlenmesiyle ilgili program yapıyoruz.
Evet.
Biliyorsun yani kadınlara el kalkmaz değil mi?
Tabii, ne demek? Kadına değil, şiddetin her hepsine karşıyız.
Helal olsun size. Bütün çalışanlarımızdan emniyetimizi, jandarmamızı, askerimizi, kamu görevlilerimizi, sağlık çalışanlarımızı Allah korusun. Dikkat edin kendinize. Hadi Allah'a emanet olun.
Da bugün anısını dikersiniz.
He, teşekkür ederim.
Varsa telefonunuza KADES programını indiriyorsunuz. Bir tuşla kapınızda polis askı. Bu da bugün anısına.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.